Helvayı eşimin akrabası olan Hüseyin amca için, onun kırkı için yaptım. Önünde bulunsun, mekanı yeri yurdu cennet olsun. Benim helvam meşhurdur. Dün çok aceleyle yaptım. Harika bir lezzet. Helva vazgeçemediğimiz tatlarımızdan, tatlılarımızdan. Bütün özel günlerimizde yapılır, bayramda yapılır. Cenazelerimizin kırkında, günlerinde yapılır. Mevlitlerde yapılır. Canımız ister yaparız. Düğünlerimizde yaparız. Kandil gecelerinde evimizde bir koku olsun, bir tütsü yapalım. Konu komşuya dağıtalım denilir. Harika da oldu. Şimdi nasıl yapmışız? Bakalım ve ufacık bir çiçek böcek de olsa bana yorum olarak atarsanız, olumlu olumsuz yönlerimi beni eleştirirseniz çok memnun olurum. Şimdi nasıl yapmışız seyredelim.
Öncelikle tencereme sütümü alıyorum. Bir.
Süt ölçüsünde kullanmış olduğum aynı ölçüdeki bardağım ile 3 bardak şekerimi de sütümün içerisine ilave ediyorum.
Ocağımın altını açıyorum ve kaynara gelmeyecek şekilde sadece şekerim eriyene kadar bunu bir güzel karıştırıyorum. Siz bunu suyla da yapabilirsiniz. Fakat sütle çok daha lezzetli oluyor. Daha bir yumuşak oluyor. Suyla yapılan un helvası çok daha sert oluyor. Tabii bunu koyma şurubunun azlığına veya fazlalığına da bağlı. Fazla koyarsanız sütle de suyla da olsa yumuşak olacaktır helvanız. Aynı ölçüde de koysanız suyla yaptığınız zaman un helvası biraz daha sert oluyor. Şekerini siz kendi damak lezzetinize göre ayarlayabilirsiniz. Şekerin biraz böyle ağzınıza aldığınızda helvaya katmadan bayağı bir kesmesi lazım ağzınızı. Unla karıştığı zaman bu kıvam azalıyor çünkü. Şekeri tamamen eridikten sonra bir dakika daha kaynattım. Şimdi şurubumu şöyle kenara alıyorum ve helvamı kavuracağım tencereme alıyorum. Ben şöyle 2 adet 500 gramlık rama yağı kullanacağım. Bir tanesini içerisine koydum. İkinciyi de şimdi şöyle alıyorum. Ben bu helvayı eşimin bir akrabası için, rahmetli Hüseyin amcanın kırkı için yapıyorum. Normal yemek için çok daha ölçüleri düşürebilirsiniz siz arkadaşlar. Fakat özel bir gün için veya bir kırk için, mevlüt için yapacaksanız bu ölçüyü kullanabilirsiniz rahatlıkla.
250 gramlık da tereyağı. Evet, yağım gayet güzel eridi. Şimdi bunun bir güzel kavrulması gerekiyor. İrmik helvasında yağ kavrulmadan irmik içerisine konuluyor. Fakat un helvasında yağımızı kavurmadan unumuzu içerisine koyarsak helvamız çiğ kalır. Ne kadar kavursak da yağın kavrulmuş olduğu lezzeti vermez. Onun için yağımızı sürekli de karıştırarak kavurmamız lazım. Yağımızı karıştırmadığımız zaman sürekli yağ kenara sıçrayacaktır. Bu da hiç hoş olmayacak. Bayağı bir temizlik çıkartıyor. Onun için sürekli yağımızı karıştıra karıştıra kavuracağız. Yağımız gayet güzel pembe rengini aldı. Şimdi altını kıstım. Şöyle biraz harareti gitsin. İçerisine ununu ekleyeceğim.
Helva için 1 kilo 300 gram un kullandım. Unun hepsini birden koymayalım. Yavaş yavaş katıp her yerine yağa karışacak şekilde karıştıralım öncelikle. Daha sonra kalan unlarımızı yavaş yavaş ilave edelim. Aynı şekilde yağın her tarafına yedirelim.
Un helvasında önemli olan bu kıvamı tutturmak. Yağ kavurduktan sonra, bu kıvamı tutturduktan sonra ikinci önemli şey şurubunun ayarı. Helvayı güzel kavurduktan sonra şurubunu da kıvamında korsanız helvayı yapamamanız için bir neden kalmayacaktır. Şimdi bu kıvamda helvanın unun yağı tamamen çekti. Bunu yavaş yavaş sürekli karıştıra karıştıra, özellikle de helvada önemli olan şey şu dip kenarların karışması. Helvam gayet güzel yumuşadı, pembeleşmeye başladı. Tuzunu unutmuştum başta, hiç önemli değil. Şöyle bir cimcik sadece tuz atıyorum. Evet, helvam gayet güzel kıvamında, rengini de çok güzel aldı. Altını kısıyorum. Bire getirdim. Hatta altını kapatıyorum ben bunu şimdi. Şurubunu dökeceğim. Elimize çok dikkat etmemiz lazım. Elime üzerinde tutmayacağım. Şöyle alıyorum.
Elimi şöyle kenarda tutarak üzerindeki buharına elinizi kesinlikle getirmeyin. Bir süre şurupla helvanın karışmasını sağlayacağım şöyle. Hiç karışmadan da bekletirseniz içerisinde topaklanma olabilir. Onun için uzaktan elinizi buhara getirmeden altı kapalı olduğu halde görüyorsunuz nasıl etrafa sıçramalar yapıyor. Şimdi her tarafını karıştıracağım. Şöyle tepsime dağıtmadan önce dondurma kaşığımla birkaç tane kalıp almak istiyorum. Sadece üzerine koymak için. Helvamın üzerine şu şekilde düzlüyorum ve kenar kısımlarını da şöyle spatulamı kenardan geçirerek tepsiden ayırt ediyorum. Helvalarımı gayet küçük dilim olarak, verev olarak kestim. Çünkü insanlar alıyorlar, bir iki parça alıyorlar, konuyor tabaklarına. Sonra yiyemiyorlar, yemek yanında fazla geliyor, hepsi çöpe gidiyor. En azından küçük küçük şöyle bir lokmalık olsun ki ağızlarına alsınlar, bitsin, çöpe gitmesin. Hüseyin amcamızın da mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Şu kalıpla çıkarttıklarımı da alıp şöyle üzerine koyuyorum.
Evet, un helvamız da hazır. Başka bir tarifte görüşmek üzere.